Mazi toprağında yurdum atisi. Tohum bu mecliste atılır oğul. Birlik binasının muhkem çatısı emin eller ile çatılır oğul. Nefsine söz geçir, geniş ol geniş. Bilmediğin işi bilene danış. Diline hakim ol, yerinde konuş. İnsan sözüyle tartılır oğul. Tartarken tutasın doğru terazi. Hilekarın mahsul yetirmez yazı. Çok haramdan yeğdir helalin azı. İstikamet bulan kurtulur oğul. Sakın terk eyleme özde ihlası. Sözünün eridir yiğidin hası. Her kula gerektir takva libası. Sanma bedestende satılır oğul. İster demirci ol, ister kalaycı. Hiçbir zanaate bakma alaycı. İşini sağlam yap, olma kolaycı. Pabuçların dama atılır oğul. Dostlarınla daim yardımlaşasın. Sabırla yürü ki dağlar aşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Böylece menzile yetilir oğul. Namerde bildirme sakın halini. Harama düşmekten koru belini. Fakire, yoksula uzat elini. El tutanın eli tutulur oğul. Kul hakkı der dünya fanidir, fani. Gelip de gitmeyen var mıdır hani? Vakit tamam olur şah, geda, gani. Hepsi de toprağa katılır oğul. Vakit tamam olur şah, geda, gani. Hepsi de toprağa katılır oğul.